Merhaba, her ne kadar gündemin arka sıralarında kalmış olsa da, geçtiğimiz haftalarda konuşulmuş ve geçilmiş olsa da ben bu videoda bir konuyu masaya yatırmak istiyorum. Nedir o? Fethullah Gülen`in yeğeni Ebuseleme Gülen`in birkaç hafta önce gündeme getirmiş olduğu bir iddia. Amcasıyla ilgili, Fethullah Gülen'le ilgili bir anısı. Bunu paylaşmıştı. Daha doğrusu iddia diyebiliriz buna. Darbe girişiminden 2 yıl sonra bir bayramlaşma sırasında Fethullah Gülen`in orada bulunan kendi akrabalarına cezaevinde yatmakta olanlarla ilgili duygularını ifade etmeleri üzerine "Ne yapayım, ben çok yattım, biraz da onlar yatsın" dedikleri şeklindeki bir iddiaydı. Bunu dediğim gibi Ebuseleme Gülen kendi kanalında bir programda anlattı. Sonrasında sosyal medyada bu paylaşıldı, tartışıldı. Bekledim. Bunun üzerine herhangi bir açıklama yapılmadı. Yani o bayramlaşma sırasında orada bulunan aile fertlerinden herhangi bir yalanlama, herhangi bir açıklama gelmedi. Doğrusunu söylemek gerekirse ben biraz gecikmeli de olsa konuya dahil oldum, araştırdım, merak ettim. Orada olanlarla konuşmak istedim. Gerçekten Fethullah Gülen böyle bir şey söyledi mi? Söylediyse hangi bağlamda söyledi? Önü nedir, arkası nedir, kastı nedir? Bunları bir öğrenmek istedim. Ve aslında dediğim gibi bu videoyu daha önce yapabilirdim ama şu an içinden geçmekte olduğum süreci bazılarınız biliyor. Ülke değişikliği oldu, biraz sıkıntılı dönemler oldu ve hem zamansal olarak hem mekansal olarak hem de mental olarak bu tür yayınlara tekrar başlamaya fırsat bulamadım demiştim ya, işte aynı gerekçeyle bu videoyu da biraz gecikmeli olarak yapabiliyorum. Bu girizgahtan sonra konuya girelim. Şimdi ben Ebuseleme Gülen'le de konuştum daha sonra bu videonun ardından. Biraz daha açmasını istedim. Mesela bu konuşma tam olarak ne zaman oldu, nerede oldu, orada kimler vardı, hangi bağlamda söyledi eğer söylediyse Fethullah Gülen. Bunları sordum. Cevabı şöyle oldu. Adım adım gideceğiz. Daha sonra aldığım diğer cevapları ve yorumları da paylaşacağım sizlerle. Şöyle diyor Ebuseleme Gülen. Darbeden sonra 2 yıl olmuştu. 2018 veya 2019'du ama 2018 olma ihtimali daha yüksek. Bizim her bayram aile görüşmemiz olur. Hocaefendi normal ziyaretçilerle bayramlaşıyordu ama onun öncesinde veya bazen sonrasında aile üyeleriyle de ayrıca bayramlaşır. Amerika'da ikamet edip de gelebilen herkes geliyor bu bayramlaşmalara. 40-50 kişi olurduk her bayramda. Yani Amerika'da yaşayan Gülen fertlerinin, Gülen ailesinin fertlerinin katıldığı bir bayramlaşma bu. Mesela kimler? O gün, yani benim bu anıyı paylaştığım bayramlaşma sırasında o gün orada Fazilet halam oradaydı. Babam oradaydı. Yetişkin olarak bir 20 kişi civarında insan vardı. Halamın çocukları oradaydı. Mesela Fazilet halamın oğlu Abdülkadir Korucuk oradaydı. Ben ve ailem, ablam, annem, yeğenlerim vardı.
Ahmet Kurucan da orada olabilir, emin değilim ama sanırım oradaydı. Adem Kalaç da oradaydı diye hatırlıyorum. Hatta akraba görüşmesini o organize eder. Cevdet abi o sırada orada olmayabilir çünkü genelde akraba görüşmelerinde olmuyor, yanımızda oturmuyor. Zehra ablam da oradaydı. Ahmet Kurucan'ın eşi Zehra ablam da oradaydı. Semra Kurucan kızı, o da oradaydı. Eşi de oradaydı. Emin olmamakla beraber sanırım Kurban Bayramı'ydı. Net değil. Bayramlaşma oldu. Sonra bir sessizlik oldu. Abdülkadir abim sordu zaten. Yani Abdülkadir Korucu kastederek söylüyor, halasının oğlu. O sordu zaten, öyle hatırlıyorum. Yani soran kişi en önlerdeydi, ben arkalardaydım. Tam olarak yüzünü göremedim ama Abdülkadir abim sordu diye hatırlıyorum. Aynen şöyle sordu. Hocam, Türkiye'deki sevdiklerimiz yokken bir bayram daha geçiriyoruz. Buruk bir bayram geçiriyoruz. Onlara dua edin dedi. Bu anlama gelen şeyler söyledi. O sırada Hoca Efendi dışarı bakıyordu. Döndü sert bir ifadeyle "Ben çok yattım, onlar da yatsın" dedi. Bir an sessizlik oldu ve konu o şekilde kapandı orada. Çıktıktan sonra akrabalar arasında bayağı konuşulmuştu bu olay. Unutmaları mümkün değil bu hadiseyi. Çocuklar bile hatırlıyordur muhtemelen. O gün Hoca Efendi'nin ters bir günüydü. Yani bu psikolojiyle öyle cevap verdi demek istiyor. Daha sonra kendi ailemle bunu konuştuğumu hatırlıyorum ama Abdülkadir abimle hiç konuşmadık. Ben de sordum arkasından, peki sen bu videoyu yaptıktan sonra, bu anıyı paylaştıktan sonra seni kimse aradı mı? Aile fertlerinden, o bayramlaşma sırasında orada olanlardan kimse aradı mı? Ve dediler mi ya böyle bir şey olmadı, sen bunu nereden çıkardın, biz duymadık gibi itiraz edenler oldu mu dedim ya da tam tersi yönde. Evet bu çok rahatsız etmişti bizi, İyi ki bunu gündeme getirdin, iyi ki paylaştın diyen oldu mu? Herhangi bir şekilde sana dönüş yapan oldu mu diye sordum. Hayır, videodan sonra kimse aramadı çünkü bir şey diyemezler cevabını verdi. Mesela Muaz abisinin, Muaz Gülen'in orada olup olmadığını sordum. O orada değildi sanırım. Çünkü o bazen bayramlaşmalara gelmez. Bir tavrı var dedi. Şimdi tabii bu paylaşımdan sonra, bu soru cevapların arkasından, bu iddiaların ardından burada adı geçen kişilere de ulaşmaya çalıştım ve onlara da sormak istedim. Mesela Ahmet Kurucan, mesela Abdülkadir Korucuk. Burada en önemli şahit o. Soruyu sorduğu iddia edilen kişi de o. Dolayısıyla ona da ulaşmaya çalıştım. Daha sonradan gecikmeli de olsa konuştum. Ama öncesinde yani Abdülkadir Korucuk benim kendisiyle görüşme talebime cevap vermezken, ben bekleme sürecindeyken Ahmet Kurucan'a ulaştım. Ahmet Kurucan'ın kim olduğunu Gülen cemaati içerisinden hemen herkes yakinen tanıyor zaten, biliyor zaten. Ama bilmeyenler için söyleyelim. Fethullah Gülen'in akrabalarından, ailenin damatlarından bir tanesi ve yine Gülen'in en eski mollalarından bir tanesi ilahiyatçı Ahmet Kurucan.
Kendisi benim bu konuyla ilgili sorularıma aynen şu şekilde cevap verdi. Bu geride kalan yılda, yani 2016'dan sonra, bu darbe girişiminden sonra 7 yılda her yıl 2 bayram olduğunu göz önünde bulundurursak toplam 14 bayram eder. Ben 13 tanesinde oradaydım. 13 tanesinde beraberdik. Bir tanesinde sadece New Jersey grubu ayrı, Pennsylvania grubu ayrı bir şekilde girdi. İkiye bölündü yani akrabalar. İki grup halinde daha doğrusu bayramlaşmaya katıldı. Benim katıldıklarımda Hoca Efendi böyle bir şey söylemedi. Böyle bir konuşma hiçbir zaman olmadı. Eğer benim olmadığım o bir tane de olmuşsa, o bayramlaşmada olmuşsa o ayrı. Fakat bu saydığı isimler oradaysa, yani benim eşim Zehra Hanım, kızım, damadım oradaysa ben de oradayımdır. Fakat benim olduğum yerde Hoca Efendi'nin böyle bir sözü olmadı. Bu unutulabilecek bir laf değil. Yani söylemiş olsaydı aklımda kalırdı, unutmazdım diyor. Hoca Efendi'nin genel yaklaşımları içerisinde de onun bunu söyleyebileceğine katiyen ihtimal vermiyorum. Benim olduğum bayramda katiyen böyle bir konuşma olmadı, böyle bir şey söylemedi diyor. Daha sonra ben eşi Zehra Hanım'la da görüşmek istediğimi ifade ettim. Sonra yine eşiyle beraber yine aradı Ahmet Bey, Ahmet Kurucan. Ve eşi Zehra Hanım şu cevabı verdi. Böyle bir konuşma olmadı. Ben oradaydım ama Hoca Efendi'nin böyle bir ifadesine şahit olmadım diyor. Ve sonrasında Ahmet Bey, Ahmet Kurucan kızını ziyarete gidiyor. Kızı Semra Hanım'ı ziyaret ediyor ve bu konuyu açıyor. Kızının yanından beni tekrar aradı. Dedi ki Ahmet Bey, ben bu konuyu çok önemsedim. Dolayısıyla ben kendi şahitliğimi sizinle paylaştım, eşim de paylaştı ama kızım da oradaydı ki kızı Semra Hanım'la da görüşmek istediğimi ifade etmiştim. Çok önemsediğim için hemen geldim, kızımı da ziyarete geldim. Kendisi şu an burada sorularınıza cevap vermek istiyor dedi. Ve Semra Hanım da şu ifadeleri kullandı sorularıma cevaben. Ben 9 yaşından beri Hoca Efendi'nin yanına giderim. Böyle bir şey hiç duymadım. Tam tersine Hoca Efendi hep insanların yaşadığı sıkıntılarla dertlenen, bize de siz sadece yakınlarınız için üzülüyorsunuz belki ama hepsinin, geri kalanlarının, diğerinin de hepsinin acısı benim omuzlarımda der bize. Onlar için her zaman acı çeken, dertlenen bir insan. Ben buna defalarca şahit oldum dedi. Arkasından bundan birkaç gün sonra bu sefer Abdülkadir Korucuk bana dönüş yaptı. Çünkü Ahmet Kurucan kendisiyle de konuşmuştu. Benim görüşme talebimi iletmişti. Seninle görüşmek istemiş, cevap vermemişsin dedi. Çünkü bu anlatımlarından böyle olduğunu size <laughs> söylüyorum. Yani bir tahminde bulunmuyorum veya senaryo yazmıyorum. Anlatımları bu şekilde oldu. Bunun ardından Ahmet Kurucan'ın da araya girmesiyle Abdülkadir Korucuk bana dönüş yaptı.
Ve sorularıma cevap verdi. O da şunları söyledi. Ben 2016'dan beri buradayım Amerika'da. Aile toplantılarının hepsine hemen hemen katıldım. Bu bayramlaşmalara katıldım. Ebu Seleme'nin bahsettiği öyle bir diyaloğu hiç duymadım. Ben kesinlikle öyle bir soru sormadım. Hoca Efendi'nin de verdiği öyle bir cevap duymadım. Başka birisi sormuş olsa da ben duymamış olabilir miyim diyorum. Hayır. Eşime sordum. O da yok ben de hatırlamıyorum dedi. 40 yıldır tanıyorum Hoca Efendi'yi. 2 yıl yanında kalmış biri olarak biraz ünsiyetim de var. Nerede nasıl tepkiler verebileceğini biliyorum. Hoca Efendi'ye başka sorular sordum ama öyle bir soru sormadım. Canını acıtacağını düşündüğüm için, belki biraz ukalaca olacağını düşündüğüm için, hem kişiliğime aykırı hem mantığıma uygun olmadığı için öyle bir soru sormadım dedi Abdülkadir Korucuk. Yani o da yalanladı. Daha sonra ben aileden birileriyle konuşayım dedim Ebuseleme Gülen dışında. Mesela Muaz Gülen'e sordum. Muaz Gülen orada yokmuş. Evet, ama bu olayı bilip bilmediğini, duyup duymadığını, ailede bunun gerçekten konuşulup konuşulmadığını sordum. Muaz Gülen dedi ki evet ben orada yoktum. Bayramlaşmaların çoğuna katılmıyorum. Bununla ilgili kendine ait özel bir sebebi var. Ama o zaman bu konu konuşulmuştu bayramlaşmadan sonra. Bunu net olarak hatırlıyorum. Aile arasında konuşuldu ama şu kesin, Hoca Efendi orada akrabaları kastetti. Yani ben çok yattım biraz da onlar yatsın derken umumu kastetmedi. Bu kesin diyor. Geneli kastetmedi. Sadece akrabaları kastetti. Belki de akrabaların bunu orada gündeme getirmesinden, bayramlaşma sırasında gündeme getirmesinden rahatsız olmuştur. Yani bu kadar insan acı çekerken siz neden sadece kendi akrabalarınızı soruyorsunuz ya da gündeme getiriyorsunuz demeye getirmiştir. Belki buna öfkelenmiştir, bilmiyorum dedi. Ama bunun konuşulduğunu, daha sonra ben başkalarına da sordum. Bu konuşuldu mu diye orada bulunanlara sordum. Ve doğruladılar diyor. Ama tekrar altını çizmek gerekirse orada kastedilen hizmetteki, hapishanelerdeki bütün insanlar değil, genel değil, umum değil, sadece akrabaları kastederek söylediğini ben duydum dedi. Şimdi bu cevapların ardından ben biraz daha pergeli genişletmek istedim. Yani şimdi Ebuseleme Gülen ve ailesi, yani sonuçta Muaz Gülen de abisi, onunla konuşuyoruz. Diğer taraftan da Kurucan ailesiyle görüştük ama orada başka aileler de var Abdülkadir Korucu'nun dışında. Onlara da sorabilir miyim diye biraz daha titizlikle çalıştım üzerinde. Bazı insanlara ulaşmaya çalıştım. Cevaplarını sabırla bekledim günlerce. Mesela bu konudan rahatsız olduğu söylenen, yani bu konuşmaya şahit olduğu, Gülen'in ağzından o bayramlaşma sırasında gerçekten böyle bir ifadeyi duyduğu ve bundan dolayı da rahatsız olduğu, günlerce tepkisini dile getirdiği anlatılan birileri vardı.
Şimdi onlardan birine sordum. Kendisi bir hanımefendi ve benimle görüşmek istemedi. İsmini vermeme sebebim de o, rahatsız oldu. Şöyle bir cevap yazdı bana mesaj olarak. Aradığınız mesele ile ilgili, yani benimle görüşmek için aradığınızda ki cevap vermiyor, onu kastederek söylüyor. Aradığınız mesele ile ilgili benim hiçbir şekilde rızam yoktur. Bilmenizi isterim. Has dairede konuşulmuş şeylerin ifşasını ve arkasının araştırılmasını değerlerime ters görüyorum. Hayırlı akşamlar diye cevap veriyor. Tekrar edeyim. Has dairede konuşulmuş şeylerin ifşasını ve arkasının araştırılmasını değerlerime ters görüyorum diyor. Bunun konuşulmasına rızasının olmadığını söylüyor. Benim bu konuyu araştırmamdan rahatsız olduğunu net bir şekilde ifade ediyor. Bundan dolayı bana cevap vermediğini, görüşmek istemediğini söylüyor ve isminin de paylaşılmasını istemiyor. Bundan dolayı ben de kendisine saygı duyarak ismini bu yayında paylaşmıyorum. Yani böyle de bir cevap aldım ve hepsinin ardından Ebuseleme Gülen'e dönüp tekrardan sordum. Yani sen böyle bir iddia ortaya attın ve ben de burada ismi geçenlerle konuştum. Onlar da bu şekilde cevaplar veriyor. Senin yaklaşımın, senin cevabın ne olacak bunlara ya da nasıl karşılıyorsun diye sordum. O da şunları söyledi. Hepsi de söylemeleri gerekenleri söylüyorlar. Yalanlamaları gerektiği için yalanlıyorlar diyor. Aksini beklemiyordum zaten. Bu soru soruldu. Yani Hoca Efendi'ye o bayramlaşmada bu soru soruldu. Bunu çok net hatırlıyorum. O da buz kesti o sırada. Aynen Narin'in köyündeki köylülerin susması gibi bunlar da susuyorlar. Benim akrabalarım da susuyorlar diyor. Durumu kurtarmaya çalışıyorlar. Oradaki gençler var, onlar şahit. Kuzenlerimin çocukları var mesela, onlar şahit. Ama bunu ispatla dersen, yani Hoca Efendi'nin böyle bir cümle sarf ettiğini ispatla dersen, ispatlayamam. Bunun kaydı yok. O odada yaşananları ispatlayamıyorum ben. Ama bunu söylediğini net olarak hatırlıyorum. Bazı kişilerin de bundan rahatsız olduğunu ve daha sonra konuştuklarını net olarak hatırlıyorum. Beraber konuştuk çünkü. Herkes kendinden korkuyor. İnsanlar bulaşmak istemiyor. Kimse evet Ebuseleme doğru söylüyor demeyecek. Ama eninde sonunda ortaya çıkacak bazı gerçekler. Mesela Ahmet Hoca, Ahmet Kurucan'ı kastederek söylüyor. Evet dese, Ebuseleme Gülen doğruyu söylüyor dese başına belayı alır. Ahmet Hoca ve ailesi bunu doğrulasa kıyamet kopardı zaten. O yüzden doğrulamalarını bekleyemezdim. Ahmet Hoca kendine cemaat mi kuruyor, Hoca Efendi'ye isyan bayrağı mı açtı derlerdi hizmet içerisinde. O da bunu çok iyi biliyor.
Kızı Semra da onun eşi Ayhan da oradaydı. Çok net hatırlıyorum. Salonda olmayan yoktu. 40-50 kişi vardı. Benim böyle bir yalanı söylemem delice olur. Yani 2-3 kişi arasında geçen bir diyalog olsa belki, ama 40-50 kişinin şahit olduğu bir olayda ben niye yalan söyleyeyim? Bu kadar rahat bir şekilde yalanlanacağımı bile bile. Gördünüz mü? Nasrettin Hoca gibi kaldık yine tek başımıza ortada diyor. Ve neden yalanlıyorlar biliyor musun abi? Kutsala dokunduklarını düşünüyorlar çünkü. Ahiretimi yakarım diye bakıyorlar olaya. Tövbe haşa, ben hocama nasıl sırt dönerim? Böyle bir olay karşısında hocamı nasıl zor durumda bırakırım diye bakıyorlar olaya. Ben zamanla hepsinin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Benim durumum o kadar zor ki insanların bana deli demesini anlıyorum. Kendimi çok yalnız hissediyorum. Hiçbir şeyi anlatamıyorum. Bazı şeyleri ispatlayamıyorum dedi. Ebuseleme Gülen`in cevabı da bu şekilde oldu. Ben olayı olduğu gibi size aktardım. Aldığım cevapları, sorduğum soruları ve bunlara verilen cevapları da olduğu gibi aktardım. Kendi yorumumu yapmayacağım, gerek de görmüyorum. Size bırakıyorum yorumları da, takdirleri de size bırakıyorum. Ama yine de bununla ilgili başka bir açıklama gelirse elbette onu da paylaşırız. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.